Başındaki çemberi yar verdi bağlayayım.
Ani karar vermemenizi rica ederim. Müsaade ederseniz amcasıyla temasa geçeyim.
Gideceksin Osman. Mecbur. Belki günün birinde tekrar karşılaşabiliriz.
Bu hikâye Yeşilçam'ın değeri bilinmeyen nice yıldızı gibi yalnız yaşayıp sessiz sedasız ölen bir dönemin yıldız oyuncusu Evrim Fer'in hikayesi. Evrim Fer'in ismi birçokları için yabancı olabilir. Çok eskilerde kalan bir isim. Bir düş onunki çünkü. Ama bilenler bilir. Karacaoğlan'ın Belma'sı, Hancı'nın kızının Ayşe'si, Çıkar Yolun Seheri, Dağlar Bulutlu Efe'min Zehra'sıdır o.
Sıkı dur, geliyorum.
Yo yo yo. Yo, sinirlenmeyin canım. Romanıma aradığım kahramanı buldum.
Fikret Hakan, Cüneyt Arkın, Yılmaz Güney, Göksel Arsoy hepsinin yanına yakışan tek kadındı belki de. 1958-1964 arası 30'dan fazla filmde oynamış, zamanın dergilerine kapak olmuş ve onlarca filmde başrol oynamış ama unutulmuş ve artık aramızda olmayan bir kadının hayatı. Göçüp gitmesinden kimsenin haberi dahi olmaz. Geç de olsa birkaç satır çıkar hakkında. Gecikmiş olmasının nedeni ise sessiz sedasız ölmesi, cenazesine kimseyi istememesi, sinemadan ve eski arkadaşlarından bu kadar uzak oluşu ya da sinemanın ve eski çevresinin ondan bu kadar uzak kalmasıdır.
İşte bu da istifa!
Evrim Fer 1 Ocak 1935 yılında Yunanistan'ın İskeçe kentinde doğar. Gerçek adı Evrim Abit'tir. 1942 yılında İstanbul'a gelir. Annesinin ismi Fahriye Tamkan'dır. Yeşilçam filmlerinde oynamaya başladıktan sonra Evrim Fer ismini kullanmaya başlar. Nişantaşı Ortaokulu'nu bitirdikten sonra konservatuara girer. Konservatuarda hem derslere devam eder hem de orada memur olarak çalışmaktadır. Konservatuar hocalarından olan Muzaffer Tema, filmlerde oynaması için bu güzel ve genç kadına teklif götürür. Muzaffer Tema o dönem için Türkiye'nin en önemli ve en ünlü oyuncularından biridir. Evrim Fer de oyuncu ışığını hemen görüp onu sinemaya kazandırmak ister. Evrim Fer de hocasının bu teklifi karşısında çok sevinir. O da filmlerde oynamak ister. Ama bir sorun vardır. Evrim Fer'in annesi Fahriye Hanım çok otoriter bir kadındır. O zamana kadar kızı üzerinde söz sahibidir ve bu saatten sonra da kızının yanlış bir karar vermesini istemez. Öyle olunca da Muzaffer Tema'nın sunduğu teklife sıcak bakmaz. Bir zaman sonra Zeynep Değirmencioğlu'nun babası Hamdi Değirmencioğlu'nun yazdığı bir senaryoyu ona gösterir. Oradaki bir rolü Evrim'e yakıştırmıştır. Hamdi Değirmencioğlu o dönem yazdığı senaryolarla kızı Zeynep'i Ayşecik serileriyle Türkiye'nin en önemli oyuncusu haline getirmiş ve en çok izlenen serileri yapmıştı.
Evrim Fer bir hevesle bu gelen ikinci film teklifini kaçırmak istemez ve bu filmde oynamak ister. Evrim Fer annesinin itirazlarına rağmen kısa süre küs kalmak pahasına bu filmde oynar. 1959'da gösterime giren bu film Şeytan Mayası filmidir. Hamdi Değirmencioğlu tarafından yazılan senaryonun yönetmenliğini Nejat Duru yapmıştır. Sadri Alışık, Çolphan İlhan, Kenan Pars gibi oyuncular filmin oyuncu kadrosunda yer almaktadır. Evrim Fer oyunculuğa nasıl başladığını o dönemin gazetelerine verdiği röportajın birinde şöyle açıklar. Film yıldızı olmak benim aklımın ucundan bile geçmezdi. Bir gün aile dostumuz Hamdi Değirmencioğlu geldi evimize. Atlas filmin beyaz perdeye aktaracağı Şeytan Mayası adlı filmin senaryosunu yazmıştı. Bu senaryodaki rollerden birinin tıpatıp benim karakterime uyduğunu ve beni oynatmak istediğini söyledi. Rahmetli babam ses çıkarmadı. Fakat annem, kıyametler koptu. Onun gönlünü yapana kadar tam 4 ay uğraştık. Böylece ilk filmim Şeytan Mayası'nda Çolphan İlhan, Sadri Alışık ve Kenan Pars'la beraber oynadım. Bu filmi çekerken bile bu işi meslek edineceğim aklımın ucundan bile geçmiyordu der. Evrim Fer'in bu filmdeki oyunculuk performansından sonra yönetmenler ve yapımcılar tarafından başka filmlerde oynaması için yeni teklifler yapılır. Evrim Fer bu tekliflerden dolayı çok mutludur ve yeni projeler için heyecanlıdır. Annesi Fahriye Hanım bakar ki bu film işlerinin sonu gelmeyecek ve kızının da oyunculuk konusunda inadını ve isteğini görünce kızına sahip çıkmak ve kendi kontrolünde olması için bir film şirketi kurmaya karar verir. Kısa süre içinde de verdiği bu kararı hayata geçirir ve Fer Film şirketini kurar. Fahriye Hanım çok güçlü bir karaktere sahip, sözü senet yerine geçen, tuttuğunu koparan bir kadındır. Kızı Evrim Fer ise annesinin tam tersi bir yapıya sahiptir. Çekingen, bir ortamda ön plana çıkmayan bir yapısı olduğu için sinema dünyasında tutunması o kadar kolay olmayacaktır. Evrim Fer peş peşe filmlerde oynamaya başlar.
Şimdiye kadar 19 defa işe girdim ve çıktım. Daha doğrusu kovuldum. Çünkü alnım açık çalışmak istiyordum.
Saadet Şarkısı, Poyraz Osman, Ömrüm Böyle Geçti, Dostluklar Yaşadıkça, Kırık Kalpler, Arzu, Bir Yaz Yağmuru, Sevdalı Efe gibi sinema filmlerinde oynar ve bu filmleri başka filmlerde takip eder. Şirketin en önemli filmleri arasında 1963 yılında Fikret Hakan'la oynadığı Kardeş Gibiydiler, aynı yıl Eşref Kolçak'la Hancı'nın Kızı, 1964 yılında Yılmaz Güney'le oynadığı Koca Oğlan ve aynı yıl Mor Defter filmleriyle devam eder.
Ne olur hemen verelim kararımızı.
Nasıl karar? Bu kaçıncısı? Al kaçır beni desem iyi mi?
Kaçalım. Hemen şimdi, şu anda.
Oynadığı bu filmler o dönemin hem en iyi filmleri arasında yer alır hem de filmin başrol oyuncuları o zamanın en iyi aktörleridir. Evrim Fer'in ismi o büyük isimlerle yan yana yazılır. Bu filmler arasında yer alan Hancı'nın Kızı, Kıbrıs'ta çekilen ilk Türk filmidir. Dönemin magazin dergilerinde ısrarla vurgulandığı gibi hanımefendidir. Kompleksleri, kendini beğenme huyları yoktur. Mütevazı, sessiz, sakin, dedikodusuz bir hayat sürmektedir. Film çekimi için gittiği şehirde halkla iç içedir. Koca Oğlan filmi çekimleri Yalova'nın Çınarcık ilçesinde gerçekleştirilir. Evrim Fer, uçsuz bucaksız buğday tarlaları arasında gezinir. Sonra bir köy fırını dikkatini çeker. Orada bulunan köylü kadınlar, çocuklar hepsi merakla ona bakmaktadır. İçlerinden en yaşlı olanı Akköy'e hoş geldin kızım der. Evrim Fer fırına doğru yaklaşır. Yerde tahtadan oyulmuş hamur kalıpları, kalıpların üzerinde mis gibi ekmek hamurları vardı. Köylü kadınlar kendi ekmeklerini kendileri yaparlar. Kadınların ekmekleri kendi yapmaları Evrim Fer'in çok hoşuna gider. O da köylü kadınlarla ekmek pişirmek ister. Evrim Fer kalıptan kendi eliyle aldığı hamuru fırın küreğinin üzerine yerleştirip fırına verir. Kısa bir süre sonra kürekle pişmiş somun olarak ekmeği çıkarır. Köylü kadınlar hadi kızım kendi pişirdiğin ekmeği ye bakalım, senin nafakan sayılır der. O da sıcacık kendi yaptığı ekmeği yer. O dönem bu kadar mütevazı bir oyuncuya rastlamak çok nadirdir. Annesiyle birlikte kurdukları şirket bünyesinde son dönemde yaptıkları filmler gişede başarılı olamayınca şirketi kapatırlar. Evrim Fer de sinemadan uzaklaşır. 1982 yılında annesini kaybeder. Ondan sonra sessiz bir yaşam tarzı seçer. Tamamen kendi kabuğuna çekilir. En son yıllar sonra Uçan Süpürge Kadın Filmleri Festivali'nde görülür. Uçan Süpürge Kadın Filmleri Festivali'nin ünlü 2001 açılışında yerli sinemanın dört büyük kadın yıldızı Türkan Şoray, Hülya Koçyiğit, Fatma Girik ve Filiz Akın ilk kez bir araya gelmekle kalmamış, aynı zamanda tanınmamış, görmezden gelinmiş kadın yönetmen ve oyuncuların da görünmesi için onlara destek vermek için sahneye çıkmıştır. Açılışta 4 Yıldız festival tarafından yapılan Ötekinin Sesi adlı belgeseli sunmuş, belgeselin gösteriminden sonra bu pırıltılı sahnede Evrim Fer plaketini Hülya Koçyiğit'in elinden almıştır. Evrim Fer'le bu belgesel yapılan kısa söyleşide o dönemde işletmecilerin egemenliğindeki Yeşilçam'da aslında sarışın olduğu için bazı bölgelerdeki seyircilerin kendisini çok da tutmadığını, bu yüzden yavaş yavaş sinemadan çekildiğini söylemiştir. Oysa sinemaya çok isteyerek girmiştir. Oyuncu Evrim Fer 1 Temmuz 2006 yılında hayatını kaybeder. Ölümünden hiç kimsenin haberi olmaz. Ölümü bazı gazetelere 6 ay gecikmeli bir şekilde yansır. Gecikmiş olmasının nedeni ise sessiz sedasız ölmesi, ölürken kimseye haber verilmesini istememesi, cenazesine kimsenin gelmesini istememesidir. 1 Temmuz 2006'da hayatını kaybeden sanatçının ölüm haberi bu nedenle hiçbir gazetede çıkmaz. Kimsenin haberi olmaz. Sessizce göçer bu dünyadan, sinemadan sessiz sedasız çekildiği gibi. Kardeşi Gökhan Tamkan son zamanlarda Yalova'da Evrim Fer'le birlikte oturduklarını, kanserin ilerleyen aşamalarında Fer'in hiç konuşmadığını, yazarak iletişim kurduğunu anlatır. Öleceğini bilerek ağrılar içinde yaşamıştır Evrim Fer. Ölmeden birkaç gün önce cenazesine kimlerin çağrılmasını istediği sorulduğunda yazarak yanıtlamış, kimsenin gelmesini istememiş, oysa kardeşinin söylediğine göre Eşref Kolçak ve Ülkü Erakalın gibi birçok eski arkadaşı gelmiştir. Son zamanlarda öyle görünmek istememiş, gururlu, onurlu ve yoksul gitmiştir. SSK'dan aldığı emekli maaşıyla geçinen Evrim Fer son yıllarını zorluklar içinde yaşamıştır. Şimdi annesiyle birlikte Karacaahmet mezarlığında yatmaktadır. Akşam güneşi batmak üzereyken gölgeler yavaş yavaş mermere dökülmeye başlar. Henüz tomurcuklanmış boylu bir gül fidanının yanında poz veren güzel kadın Evrim Fer düşer aklımıza.
Aynı esrarengiz görünüş, aynı hüzünlü bakışlar fakat daha parlak ve cesur gözler. Yanında durduğu gül Süreyya Gülü. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Diğer videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Sağlıkla kalın.